Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel, hoş bir model çıkarttım arkadaşlar. Böyle mor renk yazmama. Öncelikle ip numaralarımı söyleyeyim. 432 numara altın başak bir ipim var arkadaşlar. Yazmamla ipimin rengi birbirine çok yakın. Şöyle bir sarı kullandığım 10 numara. 356 numara yine altın başak ipim var. Bu leylak marka 318 numara. Bir de böyle lila bir ipim var. 554 numara. Bu da altın başak arkadaşlar. Modelimi de hemen göstereyim. Gerçekten çok güzel, hoş bir model oldu böyle. Tek renk yazmalara ve desenli yazmalara yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Yapımı da kolay. Alt tığ battısını 3 zincir ile yapmıştım. Hemen şöyle göstereyim. Sonrasında başlangıç kısmında hemen herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitleyerek modelimize başlıyoruz. Böyle aralarda bu şekilde bir model kullandım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Yine kendim tasarladım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen anlatımına da geçeyim. 20 numarada tığ kullanıyorum arkadaşlar. Tığ numaramı çok soran arkadaşlar var. Ufak bir bilgilendirme vereyim. Hemen şöyle ipimizin sabitlemesini yaptık. Evet. Sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine iki kez doladım arkadaşlar. Hemen sıradaki tığ battısından kapatıyorum. Bir sonraki tığ battısından kapattık. Önce 1, 2, 2, 2 çıktım. Dörtlü bir trabzan oluşturduk. 4 tane zincir çekiyorum. Bu aradaki trabzanımızdan kapattık ve sırasıyla 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğne ile doldurdum ve hemen yine aynı yerdeki, bakın buradaki tığ battısının içinden sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 tane yine zincir çektim. Tığımın üzerine iki kez doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce 1, 2, 2 ve 2 çıktım. Hemen 4 tane zincirimizi çekip bir tane kirpiğimizi oluşturalım. Şimdi tekrar arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane yine sık iğne ile doldurdum. Aynı tığ battısının içinden kapattım.
1, 2, 3, 4 zincir. Tığımın üzerine yine iki kez doluyorum. Hemen sıradaki tığ battısından kapattım. Önce 1, 2, 2 ve 2 çıktım. 4 tane zincirimi çektim. Kirpiğimi oluşturdum. Kalan yerimizi tekrar 5 tane sık iğne ile dolduruyorum. 5. Yine sabitlemesini de aynı tığ battısının içinden kapattım arkadaşlar. Bakın. 3 tane bu şekilde yan yana bu şekilde yaptık. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Belki 4 de yapmak isterseniz eğer 4 de koyabilirsiniz ama böyle bence iyi oldu. 3'e tamamladım. Şöyle hemen sıradaki tığ battısından burayı kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane zincirimi çektim. Buraya çok küçük minik bir tane böyle örümcek ile devam ediyorum. Bakın. Küçük bir tane örümcek yaptım. Devamında yine 9 tane zincirimi çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Çektiğim 9 zincirimi buradan 1, 2, 3, 4. tığ battısından kapattım. Sabitlemesini yaptık arkadaşlar. Hemen şöyle bir sonraki tığ battısına tekrar sabitliyorum. Burada yine 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine iki kez dolayıp bir sonraki tığ battısından geçiş yapıyorum. Önce 1, 2, 2 ve 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Kirpiğimizin ortasından sabitledik. Kalan yerimizi 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane çektim. Yine aynı tığ battısının içinden sabitliyorum arkadaşlar. Devamında yine 4 tane zincir, 2 kez doladık. Sıradaki tığ battısından sabitleyip önce 1, 2, 2 ve 2 çıktım. Yine de burayı 4 zincir ile aynı burada anlattığım şekliyle arkadaşlar devam edeceğiz. Umarım anlaşılır olmuştur. Dediğim gibi aradaki bırakmak istediğiniz yeri, yani alt bu sırayı isterseniz 4 veya 5'te yapabilirsiniz. Daha sonrasında zincirimizde devam edeceğiz. Şimdi bir tane de çiçeğinden göstermek istiyorum. Evet, yine lila ipimle devam edeceğim. İpimizin sabitlemesini yapalım.
Burada bir tane küçük örümcek yapmıştım arkadaşlar. Ortada minik. Bu örümceğimizi şöyle çekiyorum. Buraya yuva oldu. Yaptığımız küçük örümcek çekince bu büyüklükte oluyor. Bu da yeterli oluyor bizim için. Hemen şöyle ipimin sabitlemesini yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekeceğim. Tığımın üzerine iki kez doluyorum. Yine bu örümceğimizin içinden kapattım. Önce 1, 2, 2 ve 2 çıktım. Dörtlü bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir. Zincir ile trabzanımızın arasından kapattık. 1, 2, 3, 4 zincir ile tekrar örümceğimizin içinden sabitliyorum arkadaşlar. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. 4 zincirimizi tamamlıyoruz. Tığımın üzerine iki kez doladık. Yine örümceğimizin içinden kapatıyorum. Önce 1, 2, 2 ve 2 çıktım. 4 zincirimizi çektik. Zincir ile trabzanımızın arasından kapatıp yine 4 tane zincirimizi çekip alt örümcek yuvamızdan kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir, iki kez doladım. Yuvamızdan kapatıp dörtlü trabzanımızı oluşturup 4 zincirimizi çekip arkadaşlar kirpiğimizi oluşturduktan sonra yine 4 zincir ile buradaki yuvamızdan sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir, iki kez doladık. Yuvamızdan kapatıp hemen dörtlü trabzanımızı yaptık. 4 zincirimi çekip kapatıyoruz. Yine 4 zincir ile buradan arkadaşlar sabitledik. Toplamda 5 tane olacak. Sonuncuyu da tekrar 4 zincirimi çektim. 2 kez doluyorum. Sabitledik. Önce 1, 2, 2 ve 2 çıktım. 4 zincirimi çekiyorum ve kirpiğimizi oluşturduktan sonra yine 4 zincir ile yuvamızdan sabitlemeyi yapıp modelimiz tamamlanıyor arkadaşlar. Bakın. Çiçeğimiz de bu şekilde buralarla uyumlu oldu. Bakın şöyle göstereyim. Hemen buradan bir tane sık iğne ile sabitledim, tekrar bir zincir çekip ipimi koparıyorum.
İpimi temizleyip tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Evet, modelimiz oluştu. Bakın arkadaşlar, gerçekten çok güzel oldu böyle. Tek renk yazmaya da gerçekten çok uyumlu bir model oldu. Böyle dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Desen yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Yapımı da kolay. Uğraştırmıyor. Sadece bu iplerini yakması var arkadaşlar. O kadar. Alt sırası çabuk ilerleyen bir model. Bu da farklı hoş bir model oldu alt sırası da arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Evet. Modellerimin yakın çekim resimlerini de Instagram hesabım Bastaci Oyalar sayfamdan yayınlıyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz hepsinin yakın çekim resimlerine. Evet, beni dinlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.